Synecdoche, Newyork 2008, Charlie Kaufman. Hala yaşıyor ve görünüşlere parçalıyoruz hayatımızı. Olive. Olive buradaki küçük kız. Olive ölmek üzere. Ölmek üzere ise büyümüştür artık. Ancak tamamlanmış olduğunu düşünür. Babası bunu Cad'ın hayatı boyunca yapamamıştı. Postmodern denilen şeyin metafiziği büyük anlatı olarak damgalanıp ondan vazgeçtiği söylense de postmodernizme çağdaş teori diyor Fredric Jameson.
Hocam.
O da New York'a uzak değil.
Olmuyor. Çekmiyor.
Olmuyor mu?
Hayır, yani tam alnınızın ortasına geliyor.
Nasıl çekmiyor?
Yani tam alnınızın ortasına geliyor. Çok kötü oluyor.
Çekiyor, hayır. Çekiyor.
Peki.
Tam görünüş bölünebilir. Mum görünüşümü parçalıyor.
Mükemmel.
Tamam, güzel bu. Böyle yapıyoruz biz. İlhan, Greklerin tam tersi. Onlar görünüşlerden ilkelere, biz görünüşlerden görünüşlere giderek gerçeği yakalamaya çalışıyoruz. Tam da böyle olmalı. Şimdi ışık önümüzde. Bu da bir ekran. Ve her şey duvara yansıyan gölge. Benim gibi. New York'a uzak değil. O da Fredric Jameson, o da Charlie Kaufman'la aynı şekilde kendi görüşlerini parçalıyor. Ancak bugün metafiziğin konusu demek olan bütünlük ya da öykü yalanlarla kuruluyor. Bugün de bütün ve tam olmanın ne demek olduğu sorulur. Bugün tamamlayıcı unsur imajlardır. Olive vücudundaki dövmeleri babası Cad'ına göstererek şöyle der. Çiçekler beni tamamladı. Olive'in ölümünün Duke Ellington sürekli devam etmeli. Dönmeye değer tek şey bir müzik parçası. Dönsün Duke Ellington. O da uzak değil. New Orleans ve New Jersey'den sesleniyor bize.
Olive'in ölümünün nedeni, bir ölünce çok kolay neden bulunur onun. Onun bedeni üzerindeki imaj onu zehirledi ve hayatını aldı onun. Olive şöyle diyor. Çiçek dövmelerim enfeksiyon kaptı. Onlar ölüyor. Ben de ölüyorum. Hayat bu. Her imaj bir parça yaşamımızı alır. Konuşmaktan çok sayfa çeviriyorum. Biraz da şu tarafa. Sonuç olarak nasıl bir hayat yaşamak istiyoruz? Geriye dönüp baktığımızda işte tam böyle yaşamak istiyordum diyebileceğimiz bir hayatımız oldu mu? Kedin provaları 17 yıl sürdü. Hayatını ne zaman hayatın sahne akışına alacaktı? Bunu soran oyuncular, yönetmen değil. Yönetmen hala neyi göstereceğini bilmiyor. Geriye dönüp baktığımızda işte tam böyle yaşamak istiyordum diyebileceğimiz bir hayatımız oldu mu? Sürekli kendimizle konuşuyoruz ve hala nasıl bir hayat istediğimizi anlamadık. Bir kimsenin nasıl yaşamak istediğini bilmemesi dokunaklı. Bir kimse duyduğu acı ve mutsuzluklar karşısında hayatını değiştiremiyorsa aynı acı bataklığında debelenmektedir. Hayatı yaşamak, hayatı yaşamak adına daha çok yaptığımız şey yaşam tarzını değiştirmek yerine bir başkasını izlemek. Kadın yaşamadı. Kadın yapamadı. Ve bunu benim cesaretim yok diyerek Hazel'a itiraf etti. O başarısız oldu ancak ne yapmamız gerektiğini söyledi. Yapmamız gereken kendimizi Eros'a bırakmak. Eros'a bırakmak. Kendimizi aşka bırakmak.
Ben kendimi asla aşka bırakmam.
Lanet olsun. Tamam, o zaman varlığını nereye dayandırıyorsun?
Bilmiyorum.
Kadın da bilmiyordu nasıl yaşayacağını.
Bence o anı yaşamamız gerekiyor.
Yani bir öneri yapıyorsunuz, herkes karşı çıkıyor ama niye karşı çıktığını bilmiyor. Her şey bahane olabilir. Artık bahaneleri bırakalım. Yeterince parçalanattınız. Bir kez de böyle parçalayın kendinizi. Tüm derbederliğiyle aşık olmak diyor Kadın. Kadın doğruyu söylüyor ama yapamıyor. Ne dedi? Tüm derbederliğiyle aşık olmak. Bu cümlesinden çok önce de şunu söylemişti Kadın. Dürüstçe konuşmakla başlayacağız ve bunun içinden bir tiyatro yapıtı ortaya çıkacak. Başlayacağım. Son zamanlarda ölüm hakkında düşünüyorum. Bu özel şeyin kendisini sürdürmesinden bağımsız olarak ben ölüyor olacağım ve siz de ve buradaki herkes. Keşfetmek istediğim şey bu. Hepimiz ölüme doğru hızla koşuyoruz. Burada şu anda hepimiz canlıyız. Öyle değil mi Öykü?
Evet hocam.
Her birimiz öleceğimizi biliyoruz. Ancak her birimiz gizlice ölmeyeceğimize inanıyoruz. Birbirimizden ölümsüzlüğe olan inancımızı saklıyoruz. Kadın böyle diyor. İnisiyatif kullanmak, tarihselleştirme, farklı bir ölüm, bir aşk yaşamak, borç ödememek, modellere uymayı reddetmek. Postmodern durumu, alternatifler bunlar olabilir bir kısmı. Bize filmde Charlie Kaufman'ın gösterdiği Synecdoche, Newyork. Simülasyon sistemini kuran aktörler tarafından terörizm olarak bu biraz önce saydığım eylemler tanımlanıyor.
Caydırılmış olmanın en dokunaklı olduğu sahneler aşk olayları ile ilgili olanları. Aşk bir modele indirgendiğinde aşk olayları içinde olan aktör ya da aktris, başka bir deyişle aşık, bu olaydan tasfiye edilir ve sadece aşka dair bir modelin izleyicisine dönüşür ve başkalarına aşkını sorar. Size ondan ya da senden hiç kimse haber vermeyecek. Bunun böyle olduğunu, aşk olaylarının izleyicisi olarak kalan Cadden'ın aşk olayları içindeki durumundan görüyoruz. Cadden cesur değil, o kendi olaylarından caydırılmış bir kimse. Kendimizi gerçekte kahraman olduğumuz olayların bir izleyicisi olarak yalıtmakla hayatı anlayamayız. Hayatımız bir rol ise oyunculuk her zaman yetersizdir. Cadden hastalığı, başarısızlığı, mutsuzluğu, yenilgiyi, bunları kabullenmeye çalışıyor fakat asla kabullenmiyor. Her defasında dediği söz, şimdi ne yapacağımı biliyorum. Günümüz insanı yalıtılmış, hijyenik, güvenli, sağlıklı ve ölümsüz hayatlar yaşadığını düşünüyor. Sonuçta dikkat ederseniz herkes senin hayatını anlatan bir rolü oynuyor. Cadden tüm şehirdeki insanları kendi hayatının rolünü yapan oyuncular yaptı. Tamam. Sanat yapıtına gerçeklikleri atfedebiliriz. Fakat Maria'nın Olive'i bir resim perisi kabul ederek kendi sanat projesi haline getirmesi örneğinde olduğu gibi sanatın hayatın yerine geçirilip geçirilmediğine dikkat edebiliriz. Hayatın önden bırakılmadığı bir şey sanat olamaz.
Filmde, Synecdoche Newyork filminde Cadden'ın şu sözleri bir kişinin hayatını nasıl yaşaması gerektiğine ilişkin her cümlenin başkasına ait olduğunu gösterir. Cadden şöyle diyor. İnsanlar böyle yürümez. Sadece kendin gibi yürü. Orada nasıl yürümeliyim diye soran bir oyuncuya Cadden, insanlar böyle yürümez. Sadece kendin gibi yürü der. Dinlediğiniz için teşekkürler.